Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün brownie tadında ıslak kek tarifi vereceğim sizlere. Sevenler mutlaka izlesinler. Brownie tadında ıslak kekimizin şimdi sosunu yapıyoruz. 2 yemek kaşığı kadar kakaoyu içine koydum. Şimdi yarım su bardağını biraz geçecek şekilde içine toz şeker ekliyoruz. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyoruz. 1,5 su bardağı süt ekliyoruz ve pişiriyoruz. Bu şekilde kaynadıktan sonra altını kapatıyoruz. Bu şekilde streçledim ve 2 saat dolapta bekleteceğim. Servise hazır.